kırk yıllık gözlüklü biri olarak dünyayı yeniden görmek çok güzel bir şey. Merhaba, ben Sevgi, elli bir yaşındayım. altı Kasım'dan itibaren Uğur Hoca ile kötü bir şekilde yollarımız kesişti. Ben adenoviral konjonktivit adlı bir virüse yakalandım. Bu virüs tedavisini hocamızla beraber bitirdik, başardık. Virüs olayı bittikten sonraki süreçte uygulayacağımız tedaviyi ayarladık. dokuz Ocak'tan itibaren de iki kere göz operasyonu geçirdim.
Sevgi Hanım bize başvurduğunda yoğun bir adenoviral konjonktivit tablosu vardı. Adenoviral konjonktivitler toplumda çok sıkça görülebiliyor ve ağır konjonktivit tablolarına neden olabiliyor. Sonrasında bazı kalıcı oküler yüzey problemlerine neden olabiliyor. Biz hastamızın tedavisini yaptıktan sonra oküler yüzeyin rehabilitasyonunu sağladık ve sağlığına kavuşmasına sağladık. Sonrasında da yüksek göz numaraları olması nedeniyle, yüksek bir miyopisi olması nedeniyle hastamız bu gözlüklerden kurtulma ve hayat kalitesini arttırma yönelik bize talepte bulundu. Ve biz de hastamıza gerekli riskleri ve faydaları anlatarak bir akıllı mercek operasyonu gerçekleştirdik. Şu an hastamız gayet uzakta ve yakında rahat bir şekilde görebiliyor. Hayatına devam edebiliyor. Bundan sonra hep güzel şeyler görsün ve güzel şeyler yaşasın.
Akıllı mercek olayını Uğur Hoca sayesinde çok iyi bir şekilde gerçekleşti ve şu an gerçekten kırk yıllık gözlüklü biri olarak dünyayı yeniden görmek çok güzel bir şey. Uğur Hoca'ya, Medipol Acıbadem Bölge Hastanesi'ne teşekkür ederim.